Yetkinlik prensibi, çalışanların yetkin oldukları seviyeye kadar terfi ettiklerini, ancak sonunda yetersiz oldukları bir pozisyona ulaşıp orada kaldıklarını öne süren bir yönetim teorisidir. İnsanlar işlerinde başarılı oldukça terfi ederler. Ancak her terfi ile yeni görevler ve sorumluluklar gelir. Sonunda kişinin becerilerinin yetersiz kaldığı bir seviyeye ulaşılır. Çalışan bu seviyede kalır çünkü artık daha fazla terfi edemez. Sonuçları şirketlerde verimsiz yöneticiler ortaya çıkar. Kurumlar zamanla düşük performanslı çalışanlarla dolar. Yetkin kişilerin yerine sadece yeterince iyi olanlar terfi eder. Örnek, başarılı bir mühendis sürekli terfi alır ve sonunda yönetici olur. Ancak teknik becerileri güçlü olsa da liderlik yeteneği yoktur. Yönetim pozisyonunda başarısız olur ancak geriye dönemez. Çözüm önerileri. Çalışanları sadece geçmiş başarılarına göre değil, gelecekteki pozisyona uygun yetkinliklerine göre terfi ettirmek. Liderlik ve yöneticilik becerilerini geliştirmek için eğitim programları uygulamak. Çalışanları en iyi performans gösterdikleri seviyede tutacak sistemler geliştirmek. Yetkinlik prensibi, büyük organizasyonların neden zamanla hantallaştığını ve verimsizleştiğini açıklayan önemli bir teoridir.